Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cem Kaan. Bugün yine güzel bir video ile karşınızdayım diyebilirim. Bugün günlerden pazar ve internette zaten görmüş olduğunuz gibi bir turnuva oynadım ve bu turnuvayı on birde on bir ile birinci sırada tamamlayarak bin T L'lik ödülün sahibi oldum. Ve bu turnuvada oynadığım maçlardan birisini sizler ile paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi sıralamayı da sağ üstte ekranın sağ kısmında görebilirsiniz. üç artı iki bir turnuvaydı. Isparta Belediyesi'nin chess nokta com sitesi üzerinden düzenlediği bir turnuvaydı. Ve neden peki e, bu maçı seçtim? Çünkü bu maçta beyazlar gerçekten çok kilitlendi ve hiçbir şey yapamadı. Hamlesiz kaldı. Siyahlarla nasıl oyunu e, domine ettiğimizi ve nasıl pozisyonel satranç oynanması gerektiğini bu maçta e, sizlere bu maç üzerinden elimden geldiği kadar yorumlarımla anlatacağım. İsterseniz lafı uzatmadan hemen maça geçelim arkadaşlar. D dört, D dörde C beş ile karşılık veriyorum. Bu açıkçası çok iyi bir hamle değil çünkü beyazlar D beş oynadıktan sonra merkezde e, alan üstünlüğü elde ediyor. Piyonlar E dört C dörde gelindiğinde, ama internette oynadığım için internette bazı e, pozisyonların ciddi anlamda e, internette olduğu için üstünlük vermiyor beyaza, ama klasik satrançta olsa ciddi anlamda beyazlar üstünlük elde edebilir. Bunu da söyledikten sonra burada E beş oynuyoruz. E dört, D altı ve C dört. Şimdi bu pozisyona baktığımızda beyazların D beşte e, piyonu var. Onun dışında simetrik ve bu beyazlara e, alan üstünlüğü veriyor. Mesela filini D üçe çıkabilirken biz çıkamıyoruz. Bize en fazla filimizi E yediye çıkabiliriz. E, file E yedi, at C üç ve buradaki bu açısı oynamaktaki ana fikrim zaten bu. Fil G beş arkadaşlar. Niye? Çünkü e, filleri buradan değişiyoruz ve değiştikten sonra piyonlarımız siyahta olduğu için bizim nispeten filimiz daha e, iyi oluyor rakip file göre. Çünkü oynaması daha kolay ama rakibin fili hep kendi piyonlarına e, kalıyor. Bu açılışın fikri bu. Dediğim gibi alan üstünlüğüne karşı e, beyazlar kötü bir e, fil alıyor. Tabii ki o kadar kötü değil ama yani demek istediğimi anlamışsınızdır diye e, düşünüyorum. Yani internette oynayabilirsiniz ama gerçek e, <laughs> yani gerçek hayatta da oynayabilirsiniz. Ama dediğim gibi beyazlar doğru bilirlerse, iyi bilirlerse üstünlük alıyor diyebilirim. Ama internette çok iyi gidiyor <laughs> açıkçası. Bunu da söyledikten sonra beyazlar fil D üç oynuyor. Filleri değişiyoruz ve at yedi. Şimdi fikrimiz kısa rok, belki at D yedi, bir tane A altı tabii ki at B beşleri kesmek için. Devamında duruma göre F beş veya at G altı, belki at F dört tarzında olabilir. Siyahlar E, beyazlar at E iki ile devam ediyor. Rokumuzu attık. Rok at D yedi. Taşımızı geliştiriyoruz. Duruma göre F beş süreceğiz. Belki de sürmeyeceğiz. Hani, e, herhangi bir durumda atıyorum A üç oynatalım. F beş ve E çarpı F beş, at çarpı F beş varyantından sonra siyahlar güzel bir kare olan at D dörde, e, at D dörde gidebiliyor. Ama, e, dediğim gibi daha sadece taşlarımı çıktım ben. Rakibin hamlesine göre ben de kendi, e, oyunumu şekillendireceğim. Ve, e, burada beyazlar F dört oynuyor arkadaşlar. Şimdi bu hamleye dikkat edelim. Bu hamle açıkçası benim, e, çok fazla önerebileceğim bir hamle değil. Niye? E, çünkü bu hamle aslında çok kötü bir pozisyonel bir hamle. Pozisyonel stratejik bir hata. Niye hata? Çünkü burada ne oynuyoruz? Tabii ki alacağız bunu ve bakın bu atımız ne kadar güzel bir kareye geliyor. At E beş. Şimdi artık bu atı, e, kolay kolay kaldıramıyorsunuz. Çünkü hem şu an file bir baskı var. Buradaki piyona baskı var. Ve devamında at G altı, kale E sekiz, fil D yedi. Belki A altı B beş yapacağım duruma göre. Vezir oyuna girecek H dörtten G beşten. Ve, e, beyazların F hattı açık ama dediğim gibi bu, bu at E beşten hem de F yedideki piyonu da, e, çok güzel koruyor. Çok güzel bir kare E beş, merkezde bir kare ve merkezde çok sağlam ve atak yapıyor. O yüzden burada artık siyahların hiçbir sıkıntısı yok ve pozisyon olarak beyazlar belki de kayıp durumda. File iki, bir tane A altı yapıyoruz burada. At B beşlere gelmemesi için. B üç, at G altı, taşlarımı geliştiriyorum yavaş yavaş. At çarpı G altı, H çarpı G altı, bu hamle de önemli. E, piyonla almak önemli çünkü burada artık F beş karesinin de kontrolü tamamen bizde. Rakip hani kale F beş, kale E beş attan kurtulmak isterse böyle bir seçeneği de, e, kalmıyor ve devamında çok basit yapmamız gereken figür kale sekiz, fil D yedi. Belki duruma göre B beş, veziri açacağız ve kaleleri E'de çiftleyeceğiz. Devamında da belki duruma göre F beş ile vakti geldiğinde parçalayacağız burayı. Beyazlar at D bir oynuyor. Güzel hamle. Atını geliştirmek istiyorlar. Vezir H dört, E dörde saldırıyoruz. Vezir E üç, kale E sekiz, at F iki, fil D yedi, taşlarımı geliştiriyorum. A dört, beyazlar da B beşi kesti. B altı. Açıkçası burada ben oynadıktan sonra dedim acaba burada A beş sürebilir miydim? Çünkü oyun sonlarında her zaman A beş sürdükten sonra, e, burayı kapatıp artık oyunu tabii ki şah kanadından oynamak istediğimi belirtiyorum. Ve oyun sonlarında her zaman bir tane B altı temposu kazanmış oluyordum. Açıkçası oynadıktan sonra acaba dedim A beş mi sürseydim direkt. B altı, at D üç, at çarpı D üç, fil çarpı D üç. Peki sizce burada ne yapacağız? Burada ne oynuyorum ben? Ve tabii ki Ee, ilk önce A beş. <laughs> Açıkçası demek istediğim hamle bu, bu değildi. A beş, kale E bir ve şimdi evet kale E beş, bakın at gitti. Şimdi ise kale geldi bu E beşteki kareye, kareye ve diğer kalemiz de gelecek. F altı süreceğiz bir tane de ve artık burada pozisyon olarak hiçbir zayıflığımız yok. Endişelenmemiz gereken hiçbir şey yok pozisyonda ve, e, devamında beyazların Beyazdaki piyonlarına ve kötü filin, kötü filde kaldı beyazlarda. Piyonuna yükleneceğiz yavaş yavaş. Oyun sonunda da bu beyazın bu beyaz piyonları bizim filimiz için çok güzel bir e, hedef olacak. Ve burada vezir F dört oynuyor beyazlar. Tamamen bence yine bir hata çünkü e, vezirleri değişmemesi gerekiyor. Vezirler değişilince artık siyah kareye gidebilen herhangi bir taşı kalmadı bakın gördüğünüz gibi beyazların. Kale sekiz, G dört ve bu da tamamen çok kötü bir hata. Gerçekten çok kötü bir pozisyon, bir hamle daha ve zaten direkt piyon kaybediyor. G beşten sonra zaten hani ben G beş F altı şeklinde dizecektim ve devamında belki de fil E sekiz, fil G altı koyup baskılı bir şekilde oynamayı düşünüyordum ama rakip burada direkt bizim işimize gelen bir hamle yaptı ve piyonu verdi. Fil çarpı G dört, kale üç. Şu an bir piyon öndeyiz. Yavaş yavaş oyunumuzu geliştireceğiz. Fil H beş, fil G altı, şah F yedi, kale H sekiz. Bakın bu sefer açık hattan yükleniyorum bu piyona. Şöyle göstereyim. Üçle basıyoruz. Beyazlar korumak zorunda. Şah E yedi. Buralar birazcık internet maçı olduğu için ve benim bakın çok az düşünmüşüm ben. iki dakika kırk üç saniyem var. Rakibin ise yirmi iki saniyesi var. E, o yüzden burada birazcık manevra yapmayı deniyorum. Fil E sekiz, fil D yedi. Şimdi hedefi buraya çevirdim. Kale G üç, fil C sekiz. Birazcık deniyorum. Sonra şahı H altıya gitmeye karar verdim. Belki vaktim olursa yine F beş, F dört tarzında oynayabilirim. E, buralar birazcık açıkçası çok iyi oynadım. E, söylenemez mi? Aslında onu da, bunu da söylemek doğru değil. Çünkü burada pozisyon hakimiyeti bende olduğu için istediğim kadar e, manevra yapabilirim. Burada yani birazcık pozisyonu oynuyoruz arkadaşlar. Çeviriyoruz, şöyle tutuyoruz, böyle tutuyoruz. Ee, evet, burada yani burada hamleler yapıyorum. Rakipten hata bekliyorum. Bariz bir hata. Ve artık dedim ki vakti geldi. G dört sürüp burayı açmam gerekiyor. Kale çarpı G dört, şah F iki ve kale H beş. Şimdi kale iki şah ile kalelerimi aktifleştireceğim ve belki de beyazların vezir kanadındaki piyonlarına saldıracağım. Şah E yedi, G beş fikirlerim de var. Çünkü biliyorsunuz hala bir piyon öndeyim. Şah E üç, kale H dört, kale G bir, kale H üç, kale G üç, kale H iki. Gayet güzel bir hamle. Şimdi kale B iki tehdidim var. Kale F iki oynamak zorunda siyahlar. Kale çarpı F iki, şah çarpı F iki ve kale H iki şah. Şimdi beyazlar burada kale G iki oynuyor. Bana göre açıkçası artık burada çünkü e, ne yaparsa yapsın kayıp e, beyazlar. Yani şah E üç giderse de kale B ikiden sonra bakın B üçteki e, piyon gidiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. O yüzden bu da olmuyor.
Hani şah E bir şeklinde e, tutulabilir. Hani bu şekilde ama gerçekten bu pozisyonda çok zayıf. Mesela burada F beş ile direkt büyük ihtimalle parçalayıp oyunu kazanabiliriz. Burada artık yavaş yavaş oyun kazanç oluyor. Kale G iki ve burada çok güzel bir hamle yapıyorum. Vurdum. Şah G iki ve burada oyun sonunda bize kazancı getiren hamle sizce nedir? Yine videoyu durdurup düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ve burada parçalama hamlemiz artık geliyor. F beş sürüyoruz burada. Eğer beyazlar E çarpı F beş alırsa şah F altı ve fil F beşten sonra bize G piyonu oyunu kazandıracak oyun sonunda. Ve tabii ki oyunu e, kazanmamızın sebeplerinden bir tanesi de e, beyazların piyonunun bizim filimizin renginde olması ve bizim piyonlarımızın da hani siyahta olduğu için rakip atak yapamıyor. Tamamen bizim için her şey e, çok güzel. O yüzden burada beyazlar şah F üç oynuyor. Şah F altı zaten gelecektik şah. Şah F dört, G beş şah, şah e, F üç birazcık aslında bir hatalı bir hamle ama dediğim gibi burada artık E çarpı F beş alınırsa fil çarpı F beş tabii ki değişmeyeceksiniz. Çünkü değiştirseniz bir piyon önünde oyunu kazanırım çok kolay bir şekilde. Fil E iki, fil F bir fark etmez. Fil E ikiye de fil C ikiden sonra bu piyon düşüyor ve beyazlar ne yaparsa yapsın oyun kayıp oluyor. O yüzden e, burada yani açıkçası hani beyazlar ne yaparsa yapsın oyun kayıp olduğu için e, sadece kaybetme şeklini değiştiriyor. Buna G beş sürüyoruz. Şah F üç. Burada tabii ki şah E beş gidebilirim ama daha basiti aşağı E beş gitmişim bu arada. Ee, daha basiti F dörttü açıkçası arkadaşlar. Çünkü bir sonraki hamlede şah E beş gideceğim ama zaten ona transpoze oldu oyun. Şah F üç, şah E beş, şah E üç, F dört şimdi oldu. G dört. Şimdi fikrim basit bir şekilde G üç yaptıktan sonra fil E sekiz, fil G altı, fil H beş tarzında oyuna devam, devam etmek. Fil E sekiz basit bir şekilde fil G altı geleceğim ve devamında fil çarpı E dört bu piyonu da alıp devamında G üç, F üç çok kolay bir şekilde piyonlarım vezire çıkacak ve şah D dört, şah C üç gelip bu piyonların hepsini de alabilirim artık oyunu kazanmak nasıl istersem. Şah F iki, fil G altı ve burada E dört piyonunun da düşeceğini anlayan rakibim oyunu terk etti arkadaşlar. Dediğim gibi bu sadece on bir maçtan bir tanesiydi ama pozisyon olarak en sevdiğim maçım e, bu oldu bu turnuvada. Umarım sizler de keyif almışsınızdır bu maçtan. Keyif aldıysanız like tuşuna basarak destek olabilirsiniz arkadaşlar ve e, eğer bu turnuvadaki diğer maçlarımı merak ediyorsunuz ve tabii ki e, gördüğünüz sıralamadaki oyuncuların hepsiyle oynadım. Onlara karşı maçlarımı da e, merak ediyorsunuz. Yorumlarda belirtebilirsiniz ve dediğim gibi like atarak da videoya destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.